Hafta sonunu İtalya'nın Milano şehrinde geçirdik ve benim canım, can dostum Nur Yerlitaş, o benim modacım diyemeyeceğim. İlk önce can dostum çünkü. Beni böyle güzel takılar bulayım, kıyafetler bulayım, işte bana yardımcı olsun, program kreatifliğimi üstlensin, Allah razı olsun diye arkadaşım olarak beni oraya götürdü. Sen git kadın çantayı kaptır. Soyulduk mu? Hayır, aslında soyulmadık. Anam, Nur'u zapt etmek o kadar zor ki. Nur Yerlitaş o kilosuna bakmayın. Balerin gibi gidiyor kadın, böyle bak, yetişemiyorum. Bir gün tweetten bütün arkadaşlarıma duyurdum. Dedim ki bakın hazır halde bekliyorum, Nur Yerlitaş kayıp. Kayıp kadın yok, yok ortada. Hızına yetişmek mümkün değil. Çok hiperaktif o kilosuna rağmen. Ama tabii keşke olmasaydı. Dün hep birlikte beraber dönecektik. Canlı yayın stresi benim ne olursa olsun gittiğim her yerden sabaha karşı bile olsa dönmem gerekiyor. Size saygım, işime saygım. Bu yüzden de 20 yıldır varım zaten. Ama gönlüm, yüreğim orada kaldı. Canlı yayın olmasa bırakmam. O biliyor huyumu. Asla bırakmam. Cüzdan gitti. Kredi kartlar gitti. Para gitti. Nasıl gitti onu anlatacağım. Pasaport da gitti. Kadını getiremedim buraya. Nasıl gelsin be? Pazar yaka. Getiremedim kadını oradan buraya. İçim gitti ama. Hepsi gitti, benim de içim gitti. Hiçbir şey önemli değil. Yani kredi kartlarını bankana talimat veriyorsun. Hallediliyor. Ne bileyim işte parada aman nalet gelsin. Önemli değil yani. Kalıyorsun orada en nihayetinde. Gerçi o bence daha önceki hayatında İtalya'da doğmuş bir hanımefendiydi. Ben bir bağlasanıza kız şu Nur'u. Nur Yerlitaş'la <laughs> konuşmak istiyorum şu an. Onu orada bıraktım. Ne yapıyorsun annem? <laughs> Demek istiyorum. Çünkü çok böyle bir garip kaldı. Kıyamam ona ben. Gerçekten çok kendini çok yalnız hissetti ben de gidince. Ben yanımda çok sevdiğim ressam arkadaşım Mine Tudun vardı. Sevgili Mine Fidan Tudun. Mine ile biz döndük. Nur orada kaldı. Çok üzgün, üzüldüm. Üzgün geldik ama ne yapayım annem? Ama çok dağınık. Azıcık anlatayım mı Nur'u? Şimdi Nur Yerlitaş nasıl bir kadın biliyor musunuz? Önce hatta Nurellam.
Alo.
Ah Nurella.
<laughs> Şu an konsolosluktayım Sedacığım.
Seni anlatıyorum.
Alo.
Bugün Nur,
Efendim.
bugün bütün gazetelerde habersin ve bütün televizyonlar seni verdi. Nur Yerlitaş soyuldu diye.
<laughs>
Aslında soyulmadı. Ne yaptı biliyor musunuz? Anlatabilir miyim Nur?
Tabii dedim ki gel bay hırsız, bayan hırsız gel çal beni dedim.
Resmen gel dedi. Şöyle oldu. Nur şimdi arada bir şöyle bir kahve içmek istiyor. Tamam hadi oturduk, kahvemizi içiyoruz. Daha kahvesi bitmeden böyle yaptı. Siz Mine ile bana dedi ki siz kahvenizi için, ben hemen şu ev home, ev tekstil falan oraya dedi giriyorum. Çünkü hemen kahve içtiğimiz yerin yanı. Buradayım. Oradan beni alın dedi. Ayol dur dememe kalmadı. Balerin gibi bak böyle parmak üstü giden bir kadın. O kilosuyla böyle bir kadın. Kadın bir anda gitti hayatım. Hani toplayayım diyor, markasını toplayayım da nereye toplayacaksın? Bazen bazı yerde topluyorum. Ben de zaten toplama hastalığı var ya, ben onu hep toplarım. Ama Nur'un da bu konulardaki inanılmaz dağınık bir kadındır. İnanılmaz. Yani para mı, mücevher mi, saat mi önemli değil. Şuraya sıyırır, böyle de devam eder. Onu topladın topladın, toplamadın hadi güle güle. Böyle bir kadın. Doğru mudur?
Doğrudur, aynen.
Doğrudur. <clears throat> Girdi hayatım o ev tekstil satan mağazaya. Neyse biz o arada Mine ile birlikte, sevgili arkadaşım Mine ile hesabı istedik. Hemen arkasından daldım, baktım leoparlara gitmiş. Servis alıyor evine. Hayatımda ilk defa evimi çektireceğim Reyhancığım. Sana söylüyorum sevgili yapımcım Reyhan'a. Ben hiç evimi çektirmem. Ya ablamın evine kabul ederim ya annemin evine kabul ederim röportajları. Hayatımda ilk defa evimi Reyhancığım çekecek. Niye biliyor musunuz? Çünkü Nur yaptı. Nur yaptığı için ben yani benim evim gibi görmüyorum. Yani o yaptı diye çektireceğim. Çünkü sevmiyorum öyle şeyleri. Leopar servis görmüş, ona koşuyor. Al sana
Yok yok değildi, zebraydı.
zebraymış pardon, ona koştu, al sana zebra.
Sen de şimdi ama sen de beğendin, aldın Seda.
Al sana zebra. Efendim Nur?
Alo.
He Nur.
Duyamıyorum.
Al sana zebra dedim, anlat.
Ha ha. Şimdi biraz ben anlatayım tabii yaşadıklarımı sen gittikten sonra.
Anlat.
Ben de bir paranoya başladı.
Ben gidince.
Herkes hırsız. Camdan biri mi girecek otel odasında? Bir şeye çıktım <laughs> gittim Röneçente'nin tepesine. Kilisenin şeyini <laughs> seyrettim. <laughs> Damını seyrettim. Sonra otele döndüm. Tabii ki şu an hani karşımda sevgili Ömer Şenay, benim bir erkek kardeşim oldu bu dünyada gerçekten.
Ah canım. Evet.
Sen tanıştırdın Sedacığım biliyorsun.
Yani dünden beri benimle ilgilenmeleri, hepsi halasının yeğeni emniyete geldi.
Ah ne güzel.
Ah ah bana burada ne ilgiler.
Ömerciğimi de öpüyorum. Ömerciğimi ve eşi İpek'i çok öpüyorum. Benim de oğlum onlara emanet.
Ya alo.
Dinliyoruz hayatım.
Biraz sonra biliyorsun şu an bugün Oğulcan okula başladı.
Evet.
Ay bir dakika dur, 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 pardon pardon imza atıyorum. Ondan sonra
Bak kendinde değil.
alo.
Dinliyoruz Nur. Nur böyle bir kadın işte, görüyorsunuz değil mi? Kendinde değil yani. Böyle başka bir şey. Onun hep biri böyle arkasını toplayacak.
Sayın Konsolos hanımefendi de şu an karşımda.
Kim?
İşte imzalı. Efendim?
Kim karşında?
Sayın Muavin Konsolos Mehtap Çaylı hanımefendi şu anda karşımda.
Onu da öpüyorum.
Onun makamında oturuyoruz.
Oh, öpüyorum buradan onu.
Kahve içiyorum. İmzalarımı attım. Fotoğraflarım çekildi. Allah'ın izniyle <laughs> akşama dönüyorum.
Aa, seni çok seviyorum, çok özledim.
Ay ben de sabahleyin hani hep alışkınım ya senin tarafa geçmeye. Bu sabah <laughs> garip uyandım.
Aa, garip hissettin değil mi kendini?
Tabii ben bugün benim dünyada en çok sevdiğim kız kardeşim biliyorsun, o benim kızım.
Onun doğum günü bugün.
Onun bugün doğum günü. Ben ona bir doğum günü sürprizi yapacaktım.
Evet, Benan.
Ama yapamadım. Ona çok üzüldüm.
Hadi buradan kutla, izliyor bizi, kutla.
Sevgili Benan, buradan seni çok öpüyorum. Erkek kardeşim, annemi, yeğenlerimi. Çok ağlarım şimdi. Amma da yani şey oldu, <laughs> dram oldu. Ama tabii çok öpüyorum.
Ömer Şenay'ı öpüyorum. Ömer Şenay'ı
Çok iyi yayınlar diliyorum. Biraz panikteyim işte herhalde. Allah başka keder vermesin. Allah razı olsun. İtalyan polisi de çok harikaydı, çok ilgiliydi. Zaten konsolosluğumuz da öyle. Buradaki Türk arkadaşlar yine Ömer Senay'ım yanımda kardeşim. Çok çok öpüyorum Sedacığım. Seni çok özledim. Bay bay bir tanem.
güle güle hayatım, güle güle, seni seviyorum ve Nur Yerlitaş'ın kız kardeşi Benan'ın bugün doğum günü. Benan, seni çok seviyorum. Hayattaki en iyi arkadaşlarımdan birisin. En iyi eleştirmenlerimden birisin. Gerçekten seni çok seviyorum. Allah ailene, eşine, yavrularına bağışlasın. Evet, Nur Yerlitaş'ın arkasında biri toplamalı. Vallahi toplayabildiğim kadar topladım. Kadının sürekli bir şeyler unutuyor gidiyor. Toplayamadığımda gitti zaten, gördünüz. Ne yapayım artık? Ben yarın buradayım. Çıkın çıkın gelin.